Merhaba, sabahın dokuzu. Saat beşten altıdan beri ayaktayım aslında ama yataktan çıkmadım. Kedilerin karnını bir doyurduk. Dışarı saldıklarımız var. <laughs> Loti bunlardan biri. Ve bizim Çili de çıkmak istiyor. Loti, Loti, Loti. Gel, gel bakayım gel. Akalın eve girmekte zorlanıyor. Dün sabah saatlerinde bir çıkmıştı. Akşama kadar gelmedi. Akşam çağırdığımda da gelmek istemedi. Sonra saat dokuz sularında falan eve girdi ki daha gecikseydi herhalde uyuyup kalacaktım. Eve giremeyecekti gece. Birkaç sefer çağırdım. Orada kıçını dönüp şey yapıyor. Oturuyor. Ve gel hadi dediğimde de <laughs> beni duymazdan geliyor. Hı? Bebiş. Bebişim. Loti. Loticik. Oo, birazdan temizliğe başlamak istiyorum. Dışarısı soğuk belli. Sıfır derece falan şeye bakılırsa, hava raporlarına bakılırsa, ama hiç de sıfır derece gibi durmuyor. Ah. Gece çok soğuk olacak. Eksiye düşecek. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz oğlum? Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav. İçeri gelecek misin? Gel bakayım içeri. Gel gel gel. Dışarıdan oturacaksın biraz. Hadi sen biraz dışarıda otur. He? He? İn aşağı. Anam ilk defa indi aşağı. <laughs> İlk defa bahçeye indi Loti. Evet. Sabah keleşle bir burun buruna geldi pencere önünde. <laughs> Keleş şaşkınlıkla baktı. Herkes şey yaparken, keleşten korkarken onun merhaba tanışalım moduyla e, bu koklaşması, Loti'nin tanışalım moduyla koklaşması keleşi bayağı bir şaşırttı. Evet, şimdi saat ona kadar falan yatakta pinekleyeceğim. onda başlarız temizliğe. <laughs> Pencereyi açtım, buz gibi oldum.
Kaloriferimiz fena yanmıyor. Detaylı bir temizlik olacak mı bilmiyorum. Yapabilir miyiz? Ama bugün temizliğimizi bir bitirelim. O yandaki odayı toparlamak istiyorum. Koridoru şey yapacağım. Salona el atabilir miyim bilmiyorum. Akşam burayı bir hafifçe bir süpürdüm. Kedilerin kumlarını bir kontrol edeyim. Normalde kumlarını değiştirmem lazım ama bunu çarşamba, perşembe iki gün iznim var. O zamana bırakabilirim. Yeni kum alacağız. Mevcut kumların hepsini götürüp atacağız. Macun gibi olmuş. Çok çiş yapıyorlar. <laughs> E, kedi sayısı fazla olunca kumların hepsi macun gibi olmuş. Neyse ki buradaki kuru kumu var biraz. Birkaç gün idare ederiz. Evet, şimdi bir ara vereyim. Sonra devam edelim. Tekrar merhaba. Evet, burayı toparladık gibi. Bu niye böyle olmuş? Umarım bu tarafta olması lazım. Neyse. Ayağı kaymış. Burayı toparladık gibi. Odayı. Bunları bu tarafa koyduk. O da biraz şekle girdi. Kapıdan baktıkça tüylerimi diken diken etmekten kurtaracak. <laughs> Ee, evet. Burayı düzene soktuk. Burada benim evraklarım var. Alttaki kutuda. Üstte e, ıvır zıvırlar falan. Onları alttaki kutu o kadar ağır ki yukarı çıkarıp koyamıyorum. Her neyse. En azından kedilerin yukarı tırmanması için orası bir basamak olur. Buradan yukarı sıçrayabilirler. Ya da etajerin üzerinden kapıya, kapının üzerinden de dolabın üzerine çıkabilirler. Bu dolabın üzerine bu tarafı e, Miyamoto çok seviyor. E, kullanmadığım kilimleri katlayıp yukarı koydum. Orada kıvrılıp rahatça yatabilir artık. Ee, bir koridorumuz kaldı. Banyo ve koridorun silinmesi kaldı. Ama kanter içerisindeyim. Bu işlemi daha sonraya bırakacağım.
Onu da hallettikten sonra salon kalıyor. Salonu da çarşamba ya da perşembe günü elden geçiririm. Ee, evet. Arada bir günde alışverişe çıkacağız. Aslında şimdi de ufak tefek e, malzemeleri almak için alışverişe çıkmam lazım. Ciğerim kalmadı. Altı paket ciğeri bitirdik. Bir paket kaldı. Bir paket açık. Yarısını yiyorlar, yarısını yemiyorlar. Biraz beklettikleri şey yapıyor. Sertleşiyor. Sertleştiğinde, sertleştiğinde de dönüp bakmıyorlar bile. Her neyse biraz dinleneyim. Alışverişe gider gelirim. Sonra da koridoru ve tuvalet, banyoyu, tuvaleti banyoyu hallederiz. Detaylı bir temizlik olmadı ama burayı bir düzene soktuk. Miyamoto döndüğünde <laughs> bayağı mutlu olacak. Diğer kediler evde. Miyamoto hariç. Dışarı salıyorum ama hava soğuk. Hemen kaçıp geliyorlar. Keleş geldi bir ara. Karnını doyurdum, yeter uyur diye umut ettim ama ah, bizim Yoshi evde olduğu için Keleş'in şey yapacağını düşünmüyorum. Heh, aşağıda şey. Diğer odada kullanmadığım bir dolap vardı. Onu şey yaptık. Dışarı koydum. Komşu onu parçalayana kadar onlara barınak görevi bile görür. Çıkacak mısın kızım? Hadi çık. Çilim benim. Gel kızım. Gel. Sana yatak yaptım. Ne haber? Dur sana mamik vereyim. Pamuk prensesim. Evet. Bugünlük burada bırakayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.